Hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki en sevdiğim ikinci map'tir burası. Güzel. Lethal Pursuer yok. Ama bunlar da kapalı. That's sad also at the same time. And takıldık. Karga. Hi. Ha, benim peşinde. Aa, Spirit. Okey. Bağlantı yine kötü. Okey, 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 okey. Buna mı? Bence de buna başlayalım. Ortadaki iyidir dost. Değil mi? Yes. Serafin. Sybil Bennett. Sybil Bennett mi? Elizabeth Bennet. Sybil kimdi? Aileden biri miydi Sybil? Ay, kardeşlerin ismini bilmiyorum. Bunu açarsak çok iyi olur. Ortadaki bir jeneratör ve şu evin içindekiyle aynı boy şeyde yakın. Bakar mısın? Buradan görünüyor ne kadar yakın. Hadi içindekine gidelim. Hadi gel. Ya, o kapalı. Ne oldu? Uf. Eskiden bir jeneratör yapım hızı bu hızdı. Çok çabuk bitiyormuş jeneratörler. Şu anki bilgim ve şu anki oyun ritmine alışmışlığımla bundan altı sene aha, altı sene <laughs> öncesine gidip oynamak isterdim farkı anlamak için. Acaba şu anki mesela performansımla o zaman nasıl oynardım? Nereye gidiyoruz? Nereye çuf çuf diyoruz? Ha, düştü. Tamam, siz dağılalım o zaman olaysızca.
Alırsınız diye düşünüyorum. Aldılar. Oo, bu kadar iyi oynuyormuşsun. Niye o iki saat onun peşinde gezdirdin? Nice. Bundan sonrasını göremiyorum yalnız. Hmm, düştüm. Wow. İyi oynuyor. <laughs> Skin'e bak. Spirit'lere karşı fena değilimdir genelde. Çünkü ben de uzun süre Spirit oynadım ama bu gayet güzel oynuyor. Tabii ben çok uzun süredir Spirit'e karşı da oynamıyorum. O da ayrı bir mesele. Ama Spirit'e karşı en iyi Nurse'e karşı oynuyorum saçma bir şekilde. Spirit, Nurse, Hillbilly'ye de iyi oynarım. Yani. Thank you my friendo. Can you heal me please? Çabuk. Sloppy Butcher'ı varmış. Thank you. Gelme. Yapma. Yapma bunu. İyi oynuyor dedim sana ya. Burada. Nasıl bir anda gitti? Nasıl bir anda gitti? Nasıl bir anda ışınlandı? Çömeleyim de bari şaşırırken egzasyonuum da olsun. Allah Allah. Özellik mi geldi? <laughs> Sürekli bu soruyu sormam. En ufak bir şaşkınlığımda yeni özellik mi geldi? Çok çabuk devinimi değiştiriyorlar ama ya. Bence bir şey söyleyeceğim. Bu o jeneratörü koruyor, koruyor. Şunu koruyor. Bir şey söyleyeceğim. Bir daha bir şey söyleyeceğim. Bunun hexi olmasın arkadaşlar. Ay ne güzel ses.
Ayrıca aura perk'ü de yok bunun. Aha buraya asacak. Aura perk'ü yok bunun bakın. E vurmamış buna. Yani bunu demek istediğim şu Noe'de olabilir. Ee, Devour Hope'u olabilir. Vurmamış da çünkü. Özellikle Noe'de olabilir. İlginç oynuyor. Bir şey söyleyeyim. Oradan sonra onu astıktan sonra direkt buraya gelecek. Ama yerde bıraktı. Peki bir şey söyleyeceğim. Etkinlik şeklinde asıyorlar ya şey yaparak. Bak yine buraya gelecek. Barbecue and Chili nasıl işe yarıyor orada? Ne alaka ki, yarar yani. Sibil seni alacaklardır diye düşünüyorum. Hmm. Bu adam sanki oyun sonu o I told ya. I told ya. Undying'i var mıdır peki? E kurtardılar ya. Bu ne hız ayol. Çünkü jener- bu çok eski bir kural ya. Jeneratör vurmuyorsa eğer bilin ki e, oyun sonunu bekliyordur yani. Yani kimse de...
Ben kapıyı açayım. Herkes burada çünkü. Umarım bu kapıyı açmıyordur. Hayır, bunu açıyor ya. Geliyorum. Serafin geliyorum. Don't worry. I'm on my way. Hayır. Fine. Hiç umurumda değil. Beni asabilirsin. Güzel oynadılar çünkü. Ve arkalarına bakmadan çıkıyorlar bu arada. <laughs> Şöyle sıkıntı değil. Ee, aa, bayağı toksik bir ekipmiş. Hmm, hoş değil. Ee, iyi oynadılar. O yüzden sıkıntı değil. Kaçabilirler ama keşke toksik olmasalardı. Bayağı gayet güzel oynadı yani. Ne to- şey yaptı. Uf, yine moraleniyorum. Ne kamp yaptı ne tunnel yaptı. Aa, bugün maşallah nazar değmesin. Çok iyi katillere denk geldik. Gerçekten bak hiç kaç bir kere kaçtım galiba. Onda da katil zaten herkes gönderiyormuş neredeyse. Aa, niye abi? Niye böyle kötü oynadınız ya? No. <laughs> I tried demiş. I know. I saw them. They were teabagging. Sorry. Sov ne ya? Sov yazmışım. Good luck. Next time. I love you yazmış. <laughs> Thank you. <laughs> You too. Ya bakın arkadaşlar, ben yani her katile karşı sinir olan bir insan değilim. Bu en güzel kanıtıdır yani. Bak yüz level Gabriel. Gerçekten önemli değil ya. Yani adam hiç tunnel yapmadı, kamp yapmadı, çok da güzel oynadı.
Ne olacak ki? Gideyim de diğerlerinden bakayım. altı puan, altı bin puan eksik alayım yani. Çok sıkıntı değil. İşte böyle olduğu zaman, Survivor'larda böyle olduğu zaman katiller de her karşısına gelen Survivor'ı bu potansiyelde görüyor. Buna göre oyun geliştiriyorlar. Yani toksik bir yapı olduğu için hem katil hem Survivor tarafında hep bir toksik plana göre, toksik insanlara karşı bir oyun e, stratejisi gelişiyor. Üzüldüm yani. Neyse ya. Bugünün katilleri iyiydi ama Survivor'ları demek ki bir, bir tık garipti. <laughs> O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.